Önce güzelce ne yağlıyoruz. Yağlıyoruz. Sonra yumurta kırıyoruz üstüne.
Benimki hangisi arkadaşlar?
Oo, dur oğlum. Çok güzel bir şeyler oluyor. Dur.
Kaşar.
Bir dakika. Kaşar şöyle.
Benimki hangisi?
Üstüne koyma yumurtanın.
Tamam. Şöyle. Ha, kenarlarına kaşar olsun şöyle. Oh. Buna da aynı şekilde değil mi? Hmm. Buna da kırıyorum. Hop.
Oo, ne güzel kıştı.
Evet. Evet.
Ben bile şaştım.
Tuz.
Tuz. Oğlum. Tuzu unutmayalım bak.
Dur.
Yumurtanın üstüne tuz biraz. Çok atmayalım ama az az az.
Tuzları
Tuz.
patlatır Tuz yumurtanın sarısını patlatır.
Az az atalım. Ay!